Tavanı kesmek suretiyle üzerine yerleştiriyoruz. Klimalarımız normal bir evde bulunan dokuz bütük klimalarla eşdeğer bir klima. on iki voltta çalışan bütün araçlarımıza ortalama maliyet yirmi iki yirmi üç arasında çıkıyor. Mesela bu aracımız yetmiş iki model, bin dokuz yüz yetmiş iki model. E, fark etmiyor. En eski altmış dokuz modele kadar takmışlığımız vardır. Yani arabanın yakıtını, gücünü herhangi bir rampada falan çekişten düşme hiçbir sorun, sıkıntı yaratmıyor.
Sorunsuz bir şekilde kullanım sağlıyor.
Adana sıcaklarında gayet iyi bir şekilde kullanmaktayız.
Ee, normal klimalı arabalardan e, daha mı konforlu?
Hiçbir sorun yok. Daha da iyi diyebiliriz.
Geçiş yaptığımızda şu an soğuk havaya girdi.
Allah'ım sanki neredeyiz? Toroslardayız ya.